Selam hamsiler. Bugün avokado yiyorum. Evet. <laughs> Uzun zamandır yemek istediğim şeylerden bir tanesi avokadoydu. Evet. Bugün avokado yiyorum. Uy, daha önce noodle yemiştim hamsiler, hatırlarsanız. Böyle deneme videoları demiştim size çekeceğim diye. Yemediğim şeyleri yiyeceğim diye. Bugün avokado yiyorum. Evet. Normal ananas alacaktım. Bir de Hindistan cevizi alacaktım. Paracuğum yetmedi. <laughs> Evet. Fakir bir YouTuber. Şimdi malzemelerimi çıkarayım. Evet millet, bugün avokado yiyorum. Avokadoyu videosunu izledim nasıl yeniliyor diye. Daha doğrusu önce markete garaya sordum. Ha bu sekiz lira. yedi bilmem kaç liraya düşmüştü. yedi doksana mı düşmüştü? yedi yetmiş beşe mi öyle bir şey düşmüştü. Tane işi abi de. Tane işi. Umarım güzel bir şeydir. sekiz lirama acırım. yedi liraya acırım. Videosunu izledim. Bana kalsa ben bunu böyle <laughs> meğersem öyle yenilmiyormuş. Böyle elma gibi soyup yiyecektim. Ben dedim bir merak ettim. Bir bakayım tam nasıl yeniliyor diye. Garı, e, marketteki garı dedi ki bilmiyorum. Dedim bari internetten aldıktan sonra biraz baktım internetten. Bunu şey yapaylar. Birazdan yapacağım zaten. <laughs> Evet, şey yapaylar. Bunu şey yapaylar. Bugün hamsilerimde konuklarım da var. Evet. Ne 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 tavukum. Ne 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 ne. Hem de iki tane konum var. Recom. Recom. Tavukum. Tavukum. Horozum. Anam Reco'nun donu düştü millet. Bakın donu düştü. Donu açıldı. Götü açılmış Reco. Pantolon da götünde durma. Şişko. Şişko. Recom bebek Tom. Bebekom. Evet. Dırırı dırırı. <laughs> Bir tane romantik müzik var ya, George Michael'ın şarkısı da. Dırırı. <laughs> Ulan telif yemeyeceğimi bilsem o şarkıyı koyarım şu an. Videoda <laughs> yiyeceğim biliyorum. Evet. Duygusal bir ilişkimiz var. Şaka yapıyorum lan. Evet. Saçmalamaya devam etmeyi bırakıp, devam etmeyi bırakıp, evet yeni bir cümle. Devam etmeyi bırakıp, bırakıp bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi ben bir videoda gördüm. Anam. Reco'nun saçı tabağa düştü lan. Demin aldım onu buraya da. Terbiyesiz. Saçının burada ne iş var? Seni lanet olası çocuk. <laughs> Bu ne? Kesecik. Umarım bu bıçak bunu keser. Demin bir şey attım ona. Bir şey buradan attım da merak ettim. Şimdi hamsiler. Noodle yemiştik. Şimdi avokado yiyoruz. Umarım güzel bir şeydir. sekiz T L'me acırım diyecektim. Torem. Bana kalsa bunu ben böyle elma gibi soyup yiyecektim ha. Videoyu görmesem Allah'ın cahili ben. Cahil. Cahil.
Evet, her beğeni anam yamuk kestim. Pela belam. Cahil. Cahil insan. Kesme tahtam yok. Aşağıda kaldı. Evet, avokado şu an can çekişiyor. Şu kafasındaki şeyi çıkar ya. Avokado can çekişiyor. Aa, oğlum ot gibi koktu lan. Ananı. E nasıl keseceğim ben bunu? Çivit var bunda. Dur bakalım. Ayrıldı mı? Oğlum ot gibi koktu lan bu. Dırırıt, dırırıt. Dırırırırı. Ulan bir tarafı nereye gitmiş, bir tarafı nereye gitmiş. Biri Anya olmuş, biri Konya olmuş. Dur açtım aha. Ne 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 ne. Ana. Ana oğlum. Şey. <laughs> Şey. Millet şunun şeyine baksana, çekirdeğine. Hayatımda ilk kez bu kadar büyük bir çekirdek görüyorum. Bu yenilir mi lan? Videoda karı yemeydi ama. Aa, ısırmak istiyorum. Bunu bazıları dikiyormuş. Bunun tadına bakmak istiyorum şu an ya ama tadına baktıktan sonra bu dikilmez ki. Acaba tatlı mı çekirdeği bilmiyorum. Yer misin Reco? Yürü lan. <laughs> Şaka yapıyorum. Ana içine bakın. Ha böyle bir şey. Oğlum çürük müymüş lan bu? Anası diyeyim. Avokado çürük çıktı millet. Aa, bak buraları morarmış. Ali Rıza Bey gazuklandım mı yani ben? Şunu bir soyalım. İçini şeyini. Kaşığa gerek kalmadı. Çivili çıktı zaten. Çekirdeği. Aha ha böyle bir şey. Bu ne reis? Şunu da alalım. Aman tanrım. Acaba tadı nasıl? Umarım tadı güzeldir ve yedi T L mi? sekiz T L mi? Ama kaşığı şey soymak için almıştım. Doğru ya. Kafam gitti bu aralar millet, iyi değilim. Bu aralar hiçbir şey yapmak istemiyorum ve sanırım ufak çaplı bir depresyondayım. Depresyondayım, unutuldum. Oğlum nasıl girecek buna? Millet video izlediğim videoda habire karı kaşığı sokaydı çıkaydı bir anda. Benimki olmamış mı? Ananı kaşıkla elimi kesiyordum. Bunu nasıl başardım ben de bilmiyorum. Karı bir sokaydı şeyi, ananı iki oldu ha. Suyu çıktı. Ananı, ananı altı kaldı. Ananı satayım. Ananı satayım. Avokadonun faydaları nelerdir? Hemen Google amcaya gidip Oğlum suyunu... Oğlum çok tuhaf bir tadı var bunun. Ne? Suyu geldi aşağı dedim bir ama içeyim. Ugh. Şey gibi tadı. Ot. Bildiğin ot içiysin. Eski otçulardan. <laughs> Oğlum bu olmamış mı la? Avokadodan da anlamam ki. Karpuz değil ki vurup da anlayasın avokadoyu. Şu an avokadoya olan beklentim düştü arkadaşlar. Böyle bir şey beklemiyordum tanrım. Dur. Kırıldı. Çıkıyor. Parçalandı ananı ya. Eee Ali Rıza abi peçete de almadım yanıma. Annem dedi ama bunu alma diye. Şu an ölüyorum. Cidden ölüyorum. Bu olmamış lan. Harbi bu avokado olmamış millet. Bunu olmamış şey niye satarsın ki? Bu bence olmamış baksana. Yemyeşil duruyor. Videoda gördüğüm tam yeşildi. Olmuştu. Evet, kazıklandığım bir videodan merhaba. Olmamış avokado yiyorum. Ananı ya. Gir şuraya be. Allah'ım ya. Neden böyle manyaklıklar yapıyorum bilmiyorum ama zevk alıyorum. Denemediğim şeyleri denemek istiyorum ve bu ne lan? Oğlum itfaiye lan. Hii. Oğlum bir yere bir yangın bir şey çıkmış ha. Hii. Allah korusun, Allah göstermesin. Of. Demek ki neymiş arkadaşlar? Avokadodan daha büyük dertler varmış. Aa, parçası geldi elimde. Dur bakayım nasılmış tadı. Oğlum bu ne lan? Oğlum cidden bu ne lan? Harbi bu ne lan? Acaba ananas nasıl? Keşke ananas alsaydım. Salak kafam. Bunu da merak ediyordum ama ot yedim lan sanki. Bahçedeki otları gittim yedim sanki. İnek miyim lan ben? Çöp. Çöp night ya. Evet. Rezil olduğum bir... <laughs> Ya arkadaşlar fakir bir insan olarak hayatımda avokado ilk kez görüyorum ve ilk kez elime aldım. Daha doğrusu daha önce gördüm de. Yani yakından bu kadar görmedim. Dur çıkıyor. Bu olmamış ha. Şerefsizlere bak, olmamışını satıyorlar. Parçalandı, böyle bir şey oldu. Ne oldu bu? Peçete de yok.
Şuradan peçete alayım ananı ya. Cidden ananı ya. Şu diğerini denesem mi? Dur şunu da şey yapayım da. Oğlum içi nasıl acaba? Dur bakayım içi de aynı mı? Şu içinden biraz alayım. <clears throat> Hayatı sorguluyorum. Oğlum içinden yedim biraz. Ya bu olmamış ya da avokadonun tadı böyle mi? Yani nasıl biliyor musunuz? <laughs> Sevmediğim şeyi yiyince ben böyle bir şey bekliyorum. Tatlı bir şey bekliyordum. Cidden. Acaba çividi nasıl? Bir de ben bunu dikmeyi düşünüyordum. Kıracağım la çividini. İçini merak ettim. Dur bakayım çividi nasıl? Keşke anamı dinlesin. İşte ana sözü dinleyin arkadaşlar. Ana sözü çok önemlidir. Annemi de mi alma şunu diye. Çok aradım mı dedi onu. Aa, içi de çekirdeğin içi abreymiş. Bu nasıl lan bunun tadı? Tabii ki de acı olacak. Ne bekliyordum ki çekirdeğinden? Kendisindeki çekirdeğin olsun. Ya bu olmamış. Ben de tabii avokado hayatımda yemediğim için olmuş mu olmamış mı bilmiyorum. Oradakiler de demediler zaten satanlar. Garaya sorarım diyorum ki bu nasıl yenir? <laughs> Diyor ki ya bu ne? <laughs> Cidden böyle yaptı ha. Suratsız gare, suratsız avokado. Reco göreyim misin? Tatlı bir şey bekliydim ha. Ağzımı dadı gitti Ali Rıza Bey. Cidden ağzımı dadı gitti. Çekirdeği yenilmezdi. Ben denedim. Evet arkadaşlar, bir ana sözü dinlemediğim için başıma gelen bir videodan daha. <laughs> Ya gerçekten dur şuradan peçete alayım. Bu ne tanrım? Oğlum peçete durup dururken niye parçalanıyor? Allah'ım ya. Ananas istiyorum. <laughs> Ananas da böyle çıkarsa var ya söveceğim. Şu an var ya yedi T L'me sekiz T L'me acıdım. Hiçbir şeydi yani. O sekiz T L'yle gidip bir cips alabilirdim. Bir cips alabilirdim. Şimdi diyeceksiniz ki sen merak ettin, sen aldın, şimdi böyle konuşma diyebilirsiniz ama merak. Ve denemediğim şeyleri denemek istiyorum demiştim.
Bu kadar olacağını bilemedim ya. Böyle bu şekilde beklemedim. Ya bu olmamış ki olmamış benim. Bir çürümüş millet, baksanıza. Double kazıklandım. Double. Recom. Seni öpeyim mi biraz ağzım tatlansın kız. <laughs> Evet. Videomuzun <laughs> videomuzun şey kısmına geldik. Öpme kısmına geldik. Recom. Ah. Bu videoyu böyle istememiştim. Tatlı bir şey yemek istemiştim. Torrem. Bilmiyorum. Avokadonu dediğim gibi hayatımı yemediğim için, bir fak fakir olduğum için ilk kez yedim. Yemiş gibi oldum daha doğrusu. Ot gibi tadı var. Ne bileyim. Olmamış bu ya. Gazuklandım, evet. Gazuklandığım bir videodan daha. <laughs> Ne bileyim hamsiler. Noodle videosunu hiç ise noodle yemiştik anasını satayım iyi kötü. Bu nedir ya? Ali Rıza Bey şu an önümde çöp duruyor. Allah günah yazmasın da. Beğenmedim. Torem hiç beğenmedim. Ben bunu istememiştim. Ben tatlı bir şey istemiştim. Lütfen neden böyle yaptınız? <laughs> Buradan satıcılara sesleniyorum. Neden bunu böyle sattınız? Ben fak fakir olarak bir insan olarak bunu ilk kez aldım ve Torem. Böyle beklemiyordum. Tadı gerçekten böyle mi bunun? Ne bileyim abi, çok değişik bir tadı var. Tatlı desen tatlı değil, acı desen acı değil, ot. Bildiğin otu yiyorsun ha. Soğuktan al otu ye. Çimenler. Çimen yedim. Dur bakayım şurasını, belki şu sarı yerini alayım. Tekrar deneyeyim. Tatlı bir şey bekliydim. Böyle bir şey. Aha. İçi de aynı. Çekirdeği de aynı. Üf. Reco. Hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmuyor ya. Ben deliriyorum. Ben deliriyorum. Ben deliriyorum. <laughs> Sinirimi tavuktan çıkarıyorum. Kaç senelik tavuğum bu benim. Kusura bakma tavuğum. Sinirimi senden çıkarmak istemiyorum ama gördün. Reco. Tavuğu mu pişirip yasakla? Evet, tavuğu kesiyorum. <laughs> Evet, videoya yaş sınırı. Bıçak kullanıldı. <laughs> on sekiz yaşından küçük çocuklara kötü örnek olundu. Yarın Show Haber'de. <laughs> Her neyse hamsiler. Avokado, avokado dedim, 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 dedim. Aha. Bu nedir? Ağzımın tadı kaçtı Ali Rıza Bey. Demin güzel bir yemek yemiştim. Üstünüze şey olsun, afiyet. Yedim. <laughs> Acısı bu çıktı. Ağzımın cidden tadı kaçtı. Gidip bir şey yemem lazım. Gidip reçel yiyeyim ya. Bir kase reçel yemem lazım. Ağzımın tadı düzelsin Ali Rıza Bey.
Her neyse hamsiler, başka bir diğer artık çekeceğim videoda ya Hindistan cevizi yemeyi düşünüyorum. Annem de diyor ki Hindistan cevizi alamazsın, onu nasıl keseceksin? Üstelik onda süt var. E süt olsun. Ben sütünü de içmek isterim onun. Hindistan cevizini çok merak ediyorum. Ananası merak ediyorum. Bu hiç beklediğim gibi gelmedi. Ne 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 ne. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <laughs> teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, zamanınızdan çaldığım için kusura bakmayın. Böyle bir şey beklemiyordum. Cidden beklemiyordum. Elimde kaldı ananas. Şey, ananas diyorum, avokado. Sildim o kadar da. Terbiyesiz. <laughs> Her neyse amcalar, umarım videoyu beğenirsiniz. Of, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.